Arkadaşlar herkese selamlar. Yine koltuğumdayım. Yine bilgisayarın başında ve bomba gibi bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone olup videoya like atıp ve alttan çıkan sosyal medya hesaplarından da beni takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Polosmart markasının akıllı Smart Watch'ını inceleyeceğiz. Hadi gelin beraber masamıza geçelim ve bu kutunun açılışını yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi masamıza geçtik. Şöyle saatin kutusuna bir inceleyelim yakından hemen. Şuradan hemen arkasına çevirdiğim zaman saatin arkadaşlar burada modeli yazıyor direktman. Şuradan yakından göstereyim size, modelini böyle internetten direktman aratabilirsiniz. Onun dışında teknik özelliklerine değinelim. Bluetooth dört nokta ikisi, bir nokta üç inç ekranımız varmış arkadaşlar. doksan miliamper bataryamız, şarj süremiz iki saatmiş ve şarj olduktan sonra beş ve yedi güne kadar arkadaşlar bir kullanım süresi sunuyormuş bize akıllı saatimiz. Bakacağız, belki bu pek doğru olmayabilir ama belki de dedikleri gibi saat saat arkadaşlar beş ve yedi gün arasında gidiyordur yani. Bunu kullanımlarımızda göreceğiz. Şöyle hemen diğer tarafı çevirdiğim zaman saatimize adım sayılan oldu, akıllı alarm oldu, kalori ölçer oldu. Hemen şu diğer tarafı çevirdiğim zaman da uyku takip, mesaj bildirimi ve çağrı görüntüleme olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle kutusunu hemen böyle açayım. Şöyle ben kutuyu açtım arkadaşlar, bu arada bir baktım saate. Hani şöyle tamamen açılışını falan yapmadım ama hani kutuyu açtım. Neyse. İçinden şöyle şarj adaptörü şöyle göstereyim. Bir açalım. Güzel o. Şöyle mıknatıslı arkadaşlar şarj adaptörü. Şöyle göstereyim size ucunu. Diğer tarafı da micro U S B. Bunu şöyle bir kenara bırakalım. Kutunun içinden bir adet de kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle. Oy maşallah. Gel abi gel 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 gel. Maşallah arkadaşlar bayağı bir uzun kullanım kılavuzu. Hemen şurada indireceğimiz uygulamayı görebiliyorsunuz. Uygulamayı ben telefona indirdim, hazır vaziyete getirdim. O yüzden pek fazla bir zaman kaybımız olmayacak. Ekranımız, fonksiyon butonu, kordon ve şarj ünitesi varmış arkadaşlar. Saatin hemen şurada size ürünün hakkında her şeyi gösteriyor zaten. Bayağı bir uzun. Bunu hemen şöyle bir kenara bırakalım. Şunları geri şöyle bir kaldıralım. Şöyle saatimize bakalım. Kordonu güzel. Plastik böyle kordonu sarılı bir arkadaşlar kapta geliyor kutusu yani. Hemen bir kordonu çıkartalım. Şunu da alalım böyle. Şuradan bir saati kurtaralım. Hop dikkat, bak şuraya sıkıştı hemen. Hah, güzel. Şöyle kutuyu da koyalım. Burada iki tane arkadaşlar güzel kordon tutacağı var. Hoş olmuş. Yani rahatlıkla kolunuzdan, yani biri e, kopsa bile diğeri hemen size destek alabilir. Şöyle göstereyim. Saatin arkasında burada sensörlerimiz var. İşte e, kalbimizi ölçen. İşte başka neyi vardı bakalım hemen. Uyku takibi <laughs> yapan diyeyim. İşte adım sayar buradaki arkadaşlar sensörlerimiz mevcut. Kordonu güzel, hoş. Şöyle bir hissiyatı iyi ama bir plastik hissiyatı var yani böyle.
Ama güzel. Aa, sensör çalıştı. Saat açık demek ki. Burada iki tane kordon kilidi var arkadaşlar. Şuraya gördüğünüz üzere çektiğiniz zaman kordon yerinden çıkıyor. Ben şimdi çıkarmayayım. Şimdi takamayız falan uğraşmayalım. Hemen burada saatimizin gördüğünüz üzere bir sticker'ı var. Şöyle bunu bir kaldıralım. Ha, direkt açık geldi. Şöyle şunu şöyle yapalım. Mesaj yok diyor. Evet. Şimdi saatimizin arkadaşlar güzel, hoş. Böyle ekranı full değil, size böyle full gibi gözüküyor olabilir ama ortada bir tane butonumuz var. Şöyle göstereyim. Böyle değiştirebilir. Yani diğer modlara geçebileceğiniz. Saatin arkadaşlar kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bir kare yapısı var. Yani şurada içeride bir karesi var. Onun dışında bu yanları boş. Onu size söyleyeyim. Hemen şu kolumdaki diğer geçen günlerde incelediğimiz Thull markanın saatini çıkartalım. Telefonumuzu getirelim. Uygulamasına bakacağız zaten. Şöyle uygulama telefonum kenarda dursun. Bir kolumuza takalım bakalım arkadaşlar. Kolumuzda nasıl duracak. Bu arada sportif bir yapısı var. Güzel, hoş yani dışarı çıkarken işte spor yaparken falan kullanılabilecek bir saat. Bu arada kordon yerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Kapalı, bunları siz kendi kolunuza göre ayarlayıp açarsınız. Ben şimdilik şöyle göstermelik takayım saati. Evet, şöyle kolumda böyle hoş durdu. Hani günlük kullanabileceğim saat bu arada ekran yapısı bayağı güzel hani. Hafif, rahat, şarj süresi de den, yani dedikleri gibi gidiyorsa mükemmel bu arada. Şimdi şöyle saate bir bakalım. kırk yedi yazıyor. Bir kalori falan yakmışız. Güzel, kırk yedi adım attığımızı gösteriyor. Hemen bir ölçsün bakalım arkadaşlar. Kalbimizi bakalım ne kadar atıyormuş. Yaşam belirtimiz neymiş bir ona bakalım. Saatin arkadaşlar başka bir yerinde tuş bulunmuyor. Sadece bu ekranda bir adet dokunmatiği bulunuyor. Ondan saati istenen şekilde şey yapabilirsiniz. Modlarını değiştirebilirsiniz. yetmiş çıktı. Güzel, yetmiş iki. Tamam, güzel, yaşıyorum. Hemen çıkalım. Oksijenimizi ölçsün bakalım. Bu oksijen olması gerekiyor. Yanlış biliyorsam beni düzeltin. Vallahi bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmıyor burada. <laughs> Belki su su da olabilir acaba. Biraz daha bekleyelim. Hala bir şey çıkmadı. Şöyle diğerine geçelim arkadaşlar. Ee, bu da sporlu. Bu neydi acaba? Spor iki yazıyor. Bilmiyorum. Şöyle bir kutudan bakalım hemen. Neyi vardı saatimizin? Kalori ölçer. Akıllı alarmımız. Uyku takibimiz vardı. Ama bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir sallayayım bakayım kolumu falan. Şöyle bakayım. Bunda bir şey olmadı. Bu uyku takibi zaten. Halinden belli. Burada spor modları var arkadaşlar. Şurada şöyle basılı tutuyorsunuz.
Ve buraya gördüğünüz gibi kalori, işte tırmanış, bisiklet ve üç tane modu varmış böylelikle. Buraya da tekrardan basılı tutarak geri dönebiliş yapabilirsiniz. Sonra bir daha basalım. Mesajlar kısmına geldik arkadaşlar. Bu menüyü de aynı şekilde basılı tutarak giriş sağlayabilirsiniz. Şöyle bakalım, mesajımız yok zaten. Tekrar basılı tutarak geri dönüyoruz. Ayarlar bölümümüz var. Şöyle ayarlara gidelim. Burada bir kronometremiz var. Bunu anlamadım. Bu belki saati bul olabilir. Ya da telefonu bul olabilir. Buradan kapatabiliriz saati. Buradan da saati resetleme var arkadaşlar. Buradan da indirmemiz gereken uygulamanın Q R kodu mevcut. Buraya basarak da tekrardan geri gelelim. Evet, şimdi saati bir çıkartalım. Şöyle masanın üstüne koyayım. Uygulamayı göstereyim size arkadaşlar. Evet, uygulamayı arkadaşlar şöyle açtığınız zaman şöyle göstereyim. Direktman bu şekilde geliyor. Kalp ritmimiz işte. Ee, su. Bu günlüklüğümüz nasıl olduğunu bilir. İşte otuz yedi adım, otuz yedi adım atmışız. Onu gösteriyor. Şöyle saat açın. Burada kırk yedi gösteriyor ama olsun. Telefonu bağladığınız zaman arkadaşlar, yani uygulamayı indirdiğiniz zaman cihaz yönetimine giriyorsunuz. Şuradan cihaz ayarları, bilekliği bul diyorsunuz. Bilekliği bul dediğiniz zaman şöyle görüyorsunuz saat ölçüyor. Neyse. Sonra bağlantı yöntemlerine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada saati bağla göreceksiniz. Saati bağladığınız zaman şöyle zaten saatin modeli buraya çıkıyor ve Bluetooth'un Bluetooth'un da açık olması gerekiyor. Bundan yazılım güncellemesi diyelim. Bakalım saatin yazılımı var mı? Şu anki versiyonu buymuş ve yazılımımız saatin güncel arkadaşlar. Şöyle geri gelelim. Onun dışında fotoğraf çekme var. Şöyle bilekliği sallayın diyor. Şöyle bir bilekliği sallayalım. Bakalım. Evet, başarılı bir adet fotoğraf çekti arkadaşlar. Onun dışında şöyle geri çıkalım. Haftalık değerler, koşu. Onun dışında arkadaşlar saatin pek fazla bir şeyi yok yani. Hani bildirimlerin nasıl geldiğini bilmiyorum. Bunları kullanım süresinde göreceğiz. Çünkü telefonda pek fazla bir işim olmuyor. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla inceleme videosu istiyorsanız videoya like atıp ve incelemesini istediğiniz ürünü de açıklama kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.